Varırsan güzelim Harput eline, hasret çekenlerden çok çok selam söyle. Takarsan kuşağı ince beline, şalvara, kuşağa çok çok selam söyle. Anlat ki bilsinler nasıl sevmişim. Bülbüller misali vatan demişim. Orcigi bastuğu çok çok öskemişim. Yiyen gakkolara çok selam söyle. Ben şimdi buradayım, gönlüm orada. Gözümden tütüsüz dağlar arada. Yavru uçar, izi kalır yuvada. Uçan yavrulardan çok çok selam söyle. Duydum tandurlarda ekmek pişmiş. Ah benim ekmeğim meğer neymiş? Havası da suyu da hepsi hoş imiş. Havasına suyuna çok çok selam söyle. De ki şu yaban ellerin kahrı çekilmiyor. Kazancı bol olsa da haklar sevilmiyor. Ben Harputlu muyum yoksa değil mi? Gerçek Harputluya çok çok selam söyle.